Merhaba sevgili hanımlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önceden ve yeni ördüğüm dantel ve vitrin takımları, yatak odası takımları, sehpa örtülerinden bazılarını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız. Şimdi geçiyorum tek tek sizlerle paylaşmaya. İlk önce bardak altımla başlayayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok şık oldu. Çok beğendi görenler bunu. Bunun videosu kanalımda mevcut arkadaşlar. Yapmak isteyenlere bu bardak altı, bu fincan altı ya da ikisi de bardak altı da olur. Herkesin zevkine kalmış bir şey ama çok şık oldu. Tekrar dantelimle devam ediyorum. Bu da çok şık bir model oldu. Çarşaf danteli, havlu kenar danteli bundan yapabilirsiniz. Şöyle başlama noktasında göstereyim. Belki resim çekip yapabilenler olur. Ben resimlerden çok yapıyorum arkadaşlar. Bu da yine çarşaf danteli, havlu danteli. Bunun videosunda şuraya kordilede takmıştım. Çok şık duruyor arkadaşlar. Bir diğer modelim çok şık, çok güzel. Bunu da yine yabancı kanalda gördüm. Çok hoşuma gitti. Sizler için modelini çıkardım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok şık duruyor. Bu modelim de öyle. Bunu da her yerde kullanabilirsiniz. Çarşaf, havlu, pikelerde. Yakın gösteriyorum, belki ekran resmi çeken olur diye arkadaşlar. Bundan yaparsanız arkadaşlar şurada ekleme yapmayın. Bu biraz çekme yapıyor içeriye doğru. Burada ekleme yapmayın. Şuna ekleme yapın. Daha şık olacaktır. Ben kendim tasarladığım için sonradan baktım ki öyle daha güzel olacak. Bu da çok şık bir model. Çok kibar duruyor.
Bu da tepsi örtüsü hanımlar. Bunlar eski dantellerim arkadaşlar. Bunların videoları yok kanalımda. Model olarak sizlerle paylaşmak istedim. Bu da çok şık bir model. Çok da kolay arkadaşlar yapımı. Bir modelim daha var. Bu da çok çıtı pıtı ama çok şık duran bir model. Bademli modelim de çok güzel, çok şık duruyor arkadaşlar. Bunu biraz daha şu göbeğini büyütüp yatak odası takımı yapabilirsiniz. Bir diğeri de böyle eskiden de dantel ipinden örerdik bardak altı. Bu da onlardan birisi. Çarkıfelek modeli. Şöyle resim çekecek olan olursa ekran resmi. Bu modeli tanımayan yoktur herhalde. Ben de bu modelden yapıp kullandım arkadaşlar. Masa örtüsü de vardı, kırlentleri de vardı bu modelimin. 80-90 yıllarında bunlar çok modaydı. Koltukların üstlerine, vitrinlere hep süslüyorduk. Bununla yine kendim ördüm arkadaşlar bunların hepsini. Bu da çok kibar duran bir model. Çok hoş duruyor vitrinlerde. Masa örtüsü de yapanlar var bu modelden de. Bir modelim daha var. Bu da çok şık. Şunları biraz ileri alayım. Bundan yelek yapılabilir hanımlar. Çok görüyorum böyle motiflerle yelek yapanları. Şuradan yukarıya şöyle fileler yapıp devam örülebilir. Fikir olsun diye söylüyorum.
Kenar dantelini de böyle yapmışım arkadaşlar. Bunları hep koltuk üstlerine atıyorduk o zamanlarda. Herkesin evinde vardı aşağı yukarı. Bu modeli de arkadaşlar ben bir hazır fiskos masasından uyarlamıştım kendime. Bunu da vitrin takımı olarak yaptım, kullandım. Şunları hepsini alayım. Sehpa örtüsü var. Onu koyayım ortaya. Aynı takımın sehpa örtüsünü yapmıştım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle göstereyim, belki yapacak olanlar olur arkadaşlar. Şöyle kenarını, köşesini yapmışım. Bu tarafta da aynı şekilde köşe gitmişim. Evet arkadaşlar, dantellerim bu kadardı. Daha çok var ama bu kadarlık benden bugün bu kadar gösterdim sizlere. Eskiden makine gibi dantel örmüşük. Fiskoslarım var daha bir sürü bir sürü oda takımlarım var. Ama şimdi hiçbiri kullanılmıyor arkadaşlar. Yine yapmak isteyenlere bir fikir olsun diye sizlerle paylaştım. Videomu beğendiyseniz beğeniye basıp yorum da yaparsanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar sağlıkla kalın, huzurla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.